Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün yine farklı, çok güzel, herkesin çok beğeneceğini düşündüğüm bir tarif hazırladım sizlere. Böyle cevizli farklı bir tarif. Kimsede de yok eminim bundan. Çok lezzetli oluyor, mutlaka denenmesi gereken bir tarif diyorum. Nasıl yaptığımı sizlere sesli bir şekilde şimdi anlatacağım. Yapımı da oldukça kolay ve çok keyifli. Üstelik hiç bayatlamıyor, uzun süre durabiliyor. Ne yapıyoruz? Bir yoğurma kabına ihtiyacımız var. Üzerine 500 gram, yarım kilo un ilave ettikten sonra 200 gram da tereyağı, bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Tatlı kaşığının tam dolu olmasına gerek yok. Yağımızın oda sıcaklığında olmasına gerek yok. Biraz böyle sertçe olabilir. Çok yumuşak olmasa da olur. Şimdi yağ, un, kabartma tozu ve tuzumuzla birlikte bu şekilde crumble şeklinde hamurumuzu yoğuruyoruz. Şimdi yağımız çok yumuşak olursa bunu elde edemeyiz. Özellikle ona dikkat edin. Çok sert olursa da zor olur işiniz. Üzerine 200 gram kadar labne, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker. Labne kullanmasak Emine Hanım, yoğurt kullansak diye eminim çok soru gelecek. Kullanabilirsiniz efendim ama labne ile çok daha güzel oluyor, onu söyleyeyim. Şimdi bu karışımımızı hamur haline getireceğiz. Bir pakette vanilya ilave ediyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ben başka un kullanma ihtiyacı hissetmedim. Malzemelerim ölçülerle birlikte tam olduğu için bu karışımımız zaten şöyle biraz yoğrulduktan sonra kıvamlı güzel bir hamur haline geliyor. Hamurumu tezgaha alıp şöyle yuvarladıktan sonra bir poşete saracağım. Bir yarım saat buzdolabında bekleteceğim normal bölümünde. Evet, hamurumuz dinlenirken şimdi ne yapıyoruz? Bir iç malzemesini hazırlamaya geçiyoruz. Hemen hazırlayalım. Ben 2,5 su bardağı ceviz kullandım. 1 adet yumurta beyazı ve 1 su bardağı toz şeker, yine 1 paket vanilya. Yine bu karışımı da güzelce karıştırıyorum. Cevizleriniz böyle un halinde olmasın ama hani böyle kalın kalın da olmasın arkadaşlar. İnce ince olsunlar. Dinlenmiş olan hamurumuzu uzun, büyük, kocaman bir dikdörtgen haline gelene kadar bu şekilde açıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırlamış olduğumuz iç harcımız var. İç harcımızı hepsini bu hamurun üzerine eşit bir şekilde yayma işlemine geçiyoruz.
Ben harcımı hazırlarken tarçın kullanmayı unutmuşum. Çok hafif tarçın çok yakışıyor. Sonrasında üzerine serptim, yani harcımı sarmadan sonra serptim. Ama böyle harcımızı hazırlarken çok azıcık tarçın atarsanız içine olur. Benim gibi ya da bu işlemi yaptıktan sonra şimdi birazdan göreceksiniz. Bu şekilde serpseniz de olur ama çok eklemeyin. Çok hafif, sadece böyle içinde olsun diye. Ha, hiç sevmiyoruz tarçını diyenler çok oluyor. Hiç eklemeseniz de olur, problem yok. Bu kurabiyenin özelliği arkadaşlar uzun süre kalması, uzun süre bayatlamadan durabilmesi. Yani durdukça daha da lezzetli olması gerçekten çok güzel. Böyle yapın, buzluğunuza da atın. İster pişmiş bir şekilde atın. İsterseniz şimdi biraz sonra göreceksiniz. Hamurumu rulo yaptıktan sonra böyle iki tane rulo oluyor. İsterseniz böyle ruloları ikiye bölün. Bir poşete veya bir kutunun içerisine koyarak pişmemiş bir şekilde de buzluğunuzda bekletebilirsiniz. Misafiriniz geleceği zaman şöyle çıkarın. Yarım saatte zaten yumuşacık oluyor. Sonrasında da pişirirsiniz. Çok da kolaylık oluyor. Şimdi böyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Hamurun kıvamı çok güzel. Yani labne gerçekten çok farklı bir form veriyor hamura. Hamurun kıvamı inanılmaz güzel. Şimdi şöyle kesiyoruz. Dediğim gibi şu uzun buzluğa atacaksanız eğer bu şekilde böyle kestikten sonra o uzunlamalarını bir daha kesin. Hani daha kolay dolapta saklayabilirsiniz. O şekilde saklayabilirsiniz. Şimdi böyle şekilli aparat artık herkesin evinde var. Kesiyoruz. Verev verev kestikten sonra bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi bununla ilgili yumurta sarısını sürdükten sonra fırına vereceğiz. Ne kadar çok kat olursa o kadar güzel olur. Böyle hamurunuzu kalın açmayın. Mümkün olduğu kadar dediğim gibi uzun açmaya çalışın. Büyük olsun. Böyle küçük yaparsanız hamurunuzu, cevizi basarsanız sonra katlarsanız böyle görüntü olarak da güzel olmaz. İçi ne kadar çok katlı olursa o kadar güzel oluyor. Bu püf noktayı da vermiş olayım sizlere. Evet, pişmeye gönderelim. 180 derecede nar gibi kızarana kadar pişecek dedik. Ve çöreklerimiz pişti. O kadar lezzetli, o kadar güzel, keşke sizlere de ikram etme şansım olsaydı. Şimdi ortasında sizlere göstermek istiyorum. İç kısmını. Nasıl bir kıvamı var diyeyim sizlere, böyle kıyır kıyır, kurabiye gibi de değil, poğaça gibi de değil. Ya deneyin, efsane bir tarif. Görüşmek üzere.